Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız. Hadi bakalım Valorant'a geçelim. Hemen yayınımız gelmiş mi baktık. Hoppa başlatalım.
Karşılaşma bulundu.
Ay en sevmediğim harita ya. Selamünaleyküm.
Çekilmezsen çarpılırsın.
İşim de gecikmez, tahsilatım da.
Hadi hadi hadi.
Şu mouse'u şey, mouse'u nasıl aldın mı?
Alıyorum.
Size ne lazım?
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Teçhizat lazım.
Teşekkür ederim.
Hızlı hızlı.
Adam tek tek kalkan.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
E benim amı kanka.
Reis öldü. Güle güle.
Spike başında bekliyorlar herhalde.
Bir düşman kaldı.
Üç can.
Sana bak.
Son otuz saniye.
Spike bende.
A F K mı bu?
Değil kanki sanki.
Bir yerde pusuyor. Yarrağıma A F K amına koyayım.
Ben gene de
Son on saniye.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Helal.
Kalbim küt küt.
Eyvallah.
Kanka bende ne oldu biliyor musun?
Ne?
O kadar ping var ki bende şu an. Sen aşağı düştün gördüm.
<laughs>
Yemin ederim. Çar aşağı düştü senin.
Beş kişi değil mi bunlar? Niye bana bela vermedi? Ha dörtmüş. Birini vurmuşsun.
Yo amına koyayım. Bir aşağı atladı.
Acımak yok.
Hey.
Hızlı hızlı.
Spike'ı aldım.
Dolduruyorum.
Alın size.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Oraya girmesen iyi.
A'da düşman görüldü.
Gelin gelin dönün.
İyi deneme. Hadi hadi hadi.
Dön dön.
Çok yavaşsın.
Geliyor mid.
Ben kaçar.
Ama dedim mid geliyor kanka.
Tamam pikledim de.
Gitme.
Az kaldı.
Sen git.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
O nerede ki?
Kanka,
Kanka
Hadi, hadi, hadi.
gerçekten A F K amına.
Sıradaki. Şansın yok. Hadi hadi hadi.
Bunlar size remake söylemiyor.
Birlik olma zamanı.
Gel be.
Teşekkürler.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Bu Phantom'ı yeni aldım. Bak bakayım da ona.
Ben kaçar.
Oyna.
Al al.
Hızlı hızlı.
Sarsılacak.
Kestirmeden.
Gir gir.
Titriyecekler. Duvar kuruldu.
Spike yerinde.
Hızlı hızlı.
Oğlum öldüm ya.
Arka var.
Berbat oynuyorum.
Öldü. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Bu hadi hadi hadi. Ultim hazır. Pil bitiyor.
Arayı bir anda kapatabilirler. Tetikte kal.
Hızlı hızlı.
Ya kanka ulti bastım ya.
Ezip geçin.
Oğlum siz çeksenize. Psikopat mısınız?
Ben kaçar. Yerde. Sıradaki.
İyileştiriyorum.
Hadi hadi
Ben arkamı ip bakayım bir.
Dolduruyorum.
Tam arkayı ben tutarım kanka sen. Taret var bende.
Körede.
Duvar kuruldu. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Base.
Dur ben öldüreyim lütfen lütfen lütfen. Lan.
Lan oğlum bizim kilimiz yok, biz vuralım ama.
Harbi lan adamın altı kill varmış ya. Ben de sıfır diye sandım.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler.
Hızlı hızlı.
Ayıp değil mi lan?
Yarakları iki eldir yerimizi söylüyorum amına koyayım gene alamıyorlar ya. Birader en kötü oyunum böyle olur inşallah ya.
Yüzleri kızarsın.
Hadi hadi hadi.
Orospu çocuğu.
Alın size.
<laughs>
Tam da lafını istiyorum.
Ben kaçar.
Dönseniz oğlum. Dön dön manyak dön.
Dön dön bunu, bunlar da durulur.
Hızlı hızlı. Az kaldı.
Ha biri satacaksın şimdi.
Ya satmayacağım da adam çıkıyor.
Ben kaçar.
Nasıl çıkayım ben buradan amına koyayım?
Bekle geliyorum sen git git.
Baş.
Aa yarrayı. Spike al Spike. Gidin gidin. Gidin kurun.
O kadar kötü aim var ki amına koyayım.
İzle bak hiçbirini sokmayacağım şimdi ama. Sikeceğim onları.
Yakaladım.
İşim bitti. Gözlerini kapatalım.
Zaman var istersen.
Son otuz saniye.
Odin'le site'da bekliyor piç.
Gözlerini kapatalım.
Evet. En son yukarıdaydı.
Arkadan çok korkuyorum şu an.
Ayakta kalan son
Ananı sikeyim.
İyileştirdim.
Geldi geldi diğer taraf. Ha, orada.
Pingim var ya, dehşet var kanka, kusura bakma.
O eller ya, o eller ya.
Sıkıntı yok yani.
Çok pingim var ya.
Lan Neon okulun yok mu abim senin?
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Hmm.
Ha?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Okul açıldı kurtulduk sizden diye seviniyorduk ama gene buradasın.
Ama ben iyi oynuyorum.
Aferin. Neon Odin almam.
Okay.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Hadi tezgahı kuralım.
Hızlı hızlı.
Gel değişik ya Cypher. Cypher gel Vandal'la değişik.
Ben kaçar. Dikkat.
Senin için.
A'da biri var.
Hızlı hızlı.
Giremiyorsanız gelin.
Kanka giriyoruz.
Birileri geliyor. Gir gir.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım.
Pil bitiyor.
Yürü.
Bir düşman kaldı. Savunan başlangıcında düşman.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Ya amını siktimin adamı ya. Neon seni de sikeceğim ha.
Ben kaçar.
O, ne, Neon.
Abi ben ne yaptım?
Oh.
Sen orada mıydın? Pardon. <laughs> Tamam.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Özür dilerim Neon.
Yok abi, sıkıntı yok.
Arkamdan biri at gibi koşturuyordu. Kimdi o?
<laughs> Ben değildim kanka.
Neon sandım.
Hadi şunu sayda çık.
Zahmet olmasın.
Of. Of.
Ben mi açacağım sayda amına koyayım?
Bir, bir kile ben de ulti açarım hadi.
Ben kaçar.
Hadi ben de ulti atacağım söz.
Çok yavaşsın. Hadi hadi hadi.
Bakalım herkes nerede?
Tam da beklemeyeyim ha.
Kullanamıyorum. Hadi hadi hadi.
Amına koyayım üstüme attın ya.
Bariyer kuruldu.
Oğlum bırakın ben alayım ya. Aa, aa.
Lan kilimiz yok kilimiz.
A'da düşman görüldü.
Benim de yok.
Nah yok.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Daha ne alacağım?
Ben kaçar.
Ulti açmışsın o kadar amına.
Ben de attım Allah Allah.
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Kanka zaten <laughs> amına koyayım bir tane
Adam mı gördüğümüz var anasını satayım. Maç başından beri iki tane adam gördüm.
bir tane kili var. Bir, ta- iki tane adam gördüm, birini ölmüşsün amına.
Şşt, çekil. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Biri öldü.
Öldürdüm.
Ben kaçar.
Ay Allah razı olsun.
Hızlı hızlı.
Neon Allah razı olsun ya.
Bıçak ya. Bıçaklayacak.
Neon gel gel. Neon gel burada burada. Burada.
Hadi hadi hadi.
Bitti lan adam nasıl orada amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Kandırıldım.
A F K çalmaya gidiyor.
<laughs>
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Bu A F K'ya koşuyor.
Kanka kimse kusura bakmasın bak üç tane asistim var, bana üç kill borcunuz var.
Beş asistim var.
Benim de iki tane asistim var.
Domalıyım mı ne yapayım Allah Allah.
Birime bak amına koyayım beş asist.
Sabahtan beri çalıyor hani.
Zafer hayattır.
Çalmıyoruz kardeşim bak biz içeri giriyoruz sen girmiyorsun.
Ben kaçar.
Bak şimdi gözümüze kör atacak.
Hadi hadi hadi.
Ne görecekler?
Hızlı hızlı.
Oye! Canavar geliyor.
Hadi hadi hadi.
Yarra yedik sizi.
Mal olmasın lan.
Mesela bak.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Az kaldı. Hızlı hızlı.
Herkesin video bakıyor.
Hızlı hızlı. Uh. Ben kaçar.
Tertemiz.
Buldum valla. Oo ağzına da verdim.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ben kaçar.
Belli bir düzen oluştu mu?
Silah var.
Neon gelsene ben sana bir asist yaptırayım. Eşitlenelim.
Silah burada.
Oo takas takas ya.
<laughs> Elindeki silahlar.
Gel takas gel.
Sen seç.
Oğlum durun lan bir. Ha.
Olmaz, ben Vandal'ımı geri aldım.
Silah var.
Hadi hadi hadi.
Gözlerini kapatalım. A'da birden fazla.
Oğlum bir yardım. Sage beni kaldırsana Sage Allah için Sage gel gel. Sage beni kaldır Sage.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Herkesi gebertince işimiz çok daha kolay olur. Henüz göremesem de hazırlandıklarını
Hızlı hızlı.
Oğlum bu ne lan? Alın lan size silah vereyim.
Yakında bunlar F F der.
Ananı sikeyim silahım yok.
Silah var.
Silah var.
Silah var.
Eylenin parası bitti.
Param bitti amına. Kanka bunlar niye ses vermiyor ya?
Bu senin için kardeşim.
İki A F K var ya. Gerçi gidip geliyorlar da hayda.
Hızlı hızlı.
Şimdi baş başa.
Yar Aa, kim aldı?
Bak beni aldı.
Tamam kim aldı? Kanka hepsi burada.
Git başımdan. Ben kaçar.
Kankam.
Spike A'da düştü.
Lan oğlum koru bari. Lan
Üç kişi adam öldürdüm.
oğlum siktiler lan bizi. Lan Cypher hadi lan.
<laughs>
Birim bekle birim bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay amını yurdunu.
Hadi Cypher, hadi Cypher.
Alınmaca yok.
Uy bir pingim var, ağlayacağım.
Dikkat dikkat.
Kaç kaç yaraydı.
Kafes tetiklendi.
Geldi, dur orada, orada dur, orada dur. Gitme gitme, nereye gidiyorsun ama?
Para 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 para. Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Ondan soldan.
Aş aşağı düştü ama.
Ama bana yazıldı la kilit.
Alır. Alırsın hadi.
Ucuzcu.
Ya oğlum çok musun ya?
Oğlum çok pingim var, çok.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ente.
Hızlı hızlı. Paraları harcayın.
Ciddili
Teçhizat lazım.
Artık geri
Kanka bir
çok pingim var.
dönüş yok.
tane silah alın bana ya. Param yok.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi.
Gel gel.
Teçhizat lazım.
Al bana.
Teçhizat lazım.
Çok fena bir şey.
Kanka bana bir tane silah atın. Bak bir tane silah verin bana.
İslam.
Yüzleri kızarsın.
Ya isteyemiyorum ananızı baç. Ya oğlum ya.
Ben kaçar.
Yaran başı da var.
Av başladı.
Hadi bakalım.
Havanın sikmeye geliyor.
Yerde.
Ne görecekler?
Bu üç.
Amını siktiğimin de onu.
Gekko, Gekko B'de. Gekko B'de.
Az kaldı.
Dur onu biz bırak.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Ha, sal çocuğun iyisini, sal çocuğun iyisini.
Şok ver. Ben kaçar.
Öl lan.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Oğlum kırk canı var, kırk. Bir mermi.
Hızlı hızlı.
Ha buldu
Pil bitiyor.
B'de düşman görüldü.
Reyna, şey buldu.
Biri aşağı atladı ama.
Hadi hadi hadi.
Taraf değiştiriliyor.
Benim ne zaman yirmi bir kilim oldu? Reyna Ghost Aslan.
Hadi hadi hadi.
Bedeşkin.
O hala iki kilo. <laughs> Lan Sage. Oynamayacağım ya. Kesin kız abi bu.
Yok la, imkanı yok.
O zaman top.
Ne? Sen mi?
İkisinden biri.
<laughs>
Am var mı ya yenge? Bak bunu açma ha Cypher.
Orada.
Adamlara bak.
Bak, basacağım.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Hayır hayır basma.
Ben kaçar.
Bakacağım.
No.
Dikkat. Hızlı hızlı.
Amına siktiğimin adamlara gel buraya.
A'da düşman görüldü.
Bizi sikecek, bizi sikecek.
Beyler vursanız.
Aa öldü öldü mal öldü.
Al işte.
Hadi hadi hadi.
Ah ah.
Çocuğun içinde araba kullanmasını koşuyorum ha.
Silindi.
Yapma.
Ama size ben tavuk yumurtlaması sesini yapıyorum.
Bir düşman kaldı.
Hoşunuza gitmedi mi? Öldün Sage, öldün arkanda salak. Arkanda lan Sage, arkanda. Sage Ghost var, Ghost atsana bana onu.
Bu kadar kolay olmasını beklemezdim.
Gücünüzü toplayın.
Aynen aynen. Neler yapıyorlar.
Bir savaş daha var.
Teçhizat lazım. Hadi hadi hadi.
Gel Neon, bende Phantom var, gel. Bakayım bir Phantom'ına. Al al, bende var, al.
Teçhizat lazım. Teşekkür.
Şu pinkli adam alıyorum ya vallahi helal olsun.
Ee, bu ne? Bu Phantom hayatımda ilk defa görüyorum.
Evet. Çeken gaymiş.
Kim?
Çeken gaymiş.
Kim?
Ben kaçar.
Başlıyoruz.
Alın size.
Bunlar dönüyor. Anne.
Ping'e bak çıldıracağım.
Dönüyorlar oğlum, dönüyorlar.
Hızlı hızlı.
Wow! <laughs> Bunu inşallah hiç kimse görmedi.
İşi bitti. Ben kaçar.
Spike B'de düştü.
Oo, Sage'e bak amına.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Oo çal çal.
Şurada.
Son sayı.
Daha ne duruyoruz?
Ares'i olan var mı?
Parası olmayana bedava.
Şurada. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Ya kör oldum, ölüyordum ama. Ya oğlum çocuk, sen garajın mı var bana? Ya amına koyayım senin Brimstone.
Ver götten yedim ben haberini bile.
Kanka hepsi ha, hadi koşun.
O ne am?
Lan salak Cypher zaten bizim base'desin. Niye shift basıyorsun ama?
Daha çok çalış.
Vay avradını.
Ah! Spike burada.
Ses duydum oğlum, ses duydum.
Aa, Spike base'de. Spike base'de. Spike base'de. Spike base'de. Spike base'de. Spike base'de.
Geldi. Şükür amına.
Şu pinkle vuruyor ya bu adam amına koyayım.
Lan kapıda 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 kapıda.
Şu pink yaptı alacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak.
Pinkini sokacağım ama ne?
Bir vuramadı adam ama.
Adam ışınlanıyor.
<laughs>
Yemin ederim bak.
Oh, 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 oh.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Hadi.
Tek tabanca.
Aferin aferin adam olun.
Elinize sağlık.
Beyler hepinizin eline sağlık.
Savunucular kazandı. Çalıştı.
Neon senin de okulunu oku sikerim ha.
Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
Hadi iyi günler. Kazandı mı? Evet arkadaşlar, yayın bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.